CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN, AYASOFYA ve türban tartışması üzerinden muhalefete yüklendi. Habis zihniyet dedi. Dünyanın 4. büyüğü Kömürhan Köprüsü'nün açılış törenine canlı bağlantıyla katılan Cumhurbaşkanı yerli aşı için de tarih verdi.
Hayırlı olsun. 2021'i her alanda yeni bir şahlanış yılı haline getirmek istiyoruz.
Salgına rağmen 2020'de hizmetten taviz vermedik dedi, yerli aşı için de tarih verdi.
Kabiliyetlerinin sembollerinden biri olacak. Yurt dışından temin ettiğimiz aşıların uygulanmaya başlanmasıyla salgınla mücadele önemli bir eşiği aşacağımıza inanıyorum. İnşallah en geç Nisan ayında kendi aşılarımızı da kullanıma hazır hale getirmiş olacağız.
Proje kişiler huzur bozma peşindeler diyen Erdoğan, gündemin sıcak tartışma konularına değindi.
Sürekli ilkelerden bahsedip hiçbir üretim yapmamayı felsefe haline getirmiş bir zihniyet varlığını hala sürdürmektedir. Bunlar atılan hayırlı adımlardan da rahatsız olurlar. Ayasofya'nın ibadete açılmasından başörtüsü hazımsızlığına kadar birçok alanda bu habis zihniyetin yansımalarını görüyoruz. Ama biz bunları aldırmadan hizmet siyaseti diyoruz.
CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN, Elazığ Kömürhan Köprüsü ve bağlantı tünelinin açılış törenine Vahdettin Köşkü'nden canlı bağlandı.
İnşallah artık Fırat'ın azgın sularında hayatlarını kaybeden vatandaşlarımızın ardından ağıtlar yakılmayacak.
Kriz, darbe ve vesayet senaryolarının boşa çıkarıldığını belirten Cumhurbaşkanı, 2023 hedeflerine kararlılıkla yürüyeceğiz mesajı verdi.
Yatırım, üretim, istihdam, özgürlükler bakımından geliştirerek hedeflerimize daha kolayca ulaşabileceğimiz bir iklim oluşturmakta kararlıyız.